Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine solo squad bir video ile karşınızdayım ve bundan sonra Live'ye geçeceğiz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Livik olsun mu olmasın mı? Ben Livikçiler de izlesin diye şey yapıyorum. Hani bir Livik bir Erangel bence güzel. Çok da tatlı olur. Gelen var mı? Var. Ortada. Ne yapıyorsun Hamdi? Ahmet'miş. Ahmet'i Hamdi yaptım. Ay bir de hızlı hızlı alıp kaçacak. Ya var ya yine aynı şeye. Bak alacak orayı kaçacak. Ha? Ne oldu? Kaskımı da kırdım. Neyse kimse atlamadı. Ben hızlıca buradan çıkacağım zaten. Adam geldi. Recep ne yapıyorsun Recep? Bu nasıl bir geliş? Kaskı nasıl iki oluyor ki Recep'in? Ya buradan silah çıkmadı mı ya? Lan elimdeymiş ya. Ya saçmalama bak. Arkadaşlar beni oyundan attı, adam gelmiş yanıma. Hayır. Kardeşim öyle bir şey yok. Gel. Gel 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 gel. Oyuna çekinme. Sana bir güzel molotof atayım. Ya oyundan atıyor arkadaşlar. Mouse geliyor. Sizde oluyor mu? <laughs> Kafan gözüküyor. <laughs> Kıyamam ya. Burada oturunca gözükmüyor sanıyor. Güzel. Ya oyundan atmasa daha hızlı vuracağız da. Adamlar buraya yaklaşamayacak. Ya beni oyundan attı, bir geldim baktım etrafım dolmuş yine. Vampirler. Ne yapalım ne yapalım, kırmızıdan oynasak daha mantıklı ya. Şimdi bunlar çatıya çıkacak. Lan gidiyorlar. Gitme. Gitme oralar. Hayır. Hayatım boyunca bu kadar kör olmamıştım. Hiç. Hiç. Ama bunu telafi etmek için bunu vurmam lazım. Ya. Ya dur, rezil olacağım, dur. Durun, sizi vurmam lazım. Arkadaşlar benim suçum yok. Valla scope açılmadı. Benim hiçbir suçum yok yani.
Ya nereye gittin ya? Abi McLaren'ı nasıl yakalayacaksın ki? Oha! Ciddi misin? O kadar gittim ya. Tıkırık tıkırık tıkırık. Aha. Aha. Tamam. Lan dur hadi. Yani vuralım kardeşim. Arkadaşın nerede? O. Ya ben dedim ama sizi yakalarım diye. Bu smoke'ları atmışlar ha. Sana bir AVM atayım mı? Ben her şey yaptığımda niye reload'um yok? Bir dakika bir dakika kardeşim. Boost'u basayım da headshot'a gitme. Oha, şeye bakın. Kaç kişi var orada? Bu öyle düz koşmayacak değil mi? Ne o bildiğin koşuyor. Vurmayın, o benim. Lan onlar benim lan. Heh, aferin. Adamsınız. Arkadan baydı değil mi onu? Baymış evet. Ver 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 ver. Komper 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 komper. Ver her şeyi ver. Çok şey mi istiyorum? Ver şu bombaları.
I got supplies.
Hadi bir headshot yemeden. Oha ne oluyor lan? Kaç tane attın? Yavaş kaç tane atıyorsun? Ha, sıra bunlara geldi demek. Neyse arkadaşlar, yani onları vurmak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz oyun bu. Yani ne yapabilirim? Ya onlar da yaşamak isterdi evet. Ama işte yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Aa, maalesef. Oynamak zorundayız ve vurmak zorundayız. 4 kişiler. Yani bu kadar artistik yaptım, inşallah ölmem. Bu 1, bu da 2 arkadaşlar. Bak. Bak bu da 2. Ben bir bayıl bir daha. Ha, o zaman al bunu. Bundan kaçamazsın ama. Bundan kaçamazsın. Yok yok öyle bir şey yok. Oha. Var mı başka? Ben şuraya bir tane atayım ya. Ne olur ne olur yani. Değil mi? Onlardan da beklemiyor değil mi? Yok. Yok aslında. Çatıda bir baygın var. Arkadaşı orada mı? Yo. Burada mısın? Yo. E niye saklanıyor ki? Bunlar sanki fazlaydı ama ya. Şu hareketçi atar mısın lütfen? Bir de biriyle çatışıyordu gibi ses yapıyorlardı sanki.
I got supplies.
Karşıdan biriyle. Bunlar fişek attı değil mi? <laughs> Bedava fişek en sevdiğim.
I got supplies.
Şunu kapatayım da linç yemeden. Allah! Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Ayıp ama ya. Oha! Lan bunlar kim?
Mami bayıl. Lan! Ya! <laughs> Ya UMP ile nasıl vurdun beni oradan ya? Lan nasıl korktum? Allah seni var ya seni. Allah beni kuş yapacak. Şimdi bir kişi orada alt katta kaldıracak. Bu uzaktaki bence başka ekip. Ben oraya girip onları vursam lootuma geri dönerim. Bence ineyim ya arkadaşlar, deneyeyim. Ya UMP'li ya. Yeni ölmüş gelmiş ya. Vallahi sana var ya. Ben ineyim bir daha lootuma. Ama bunlar çatıya falan çıkmıştır ya. Değil mi? Drop'a insem ölürüm. Büyük ihtimalle. Aa, balkondalar. Baygın var. Balkon. Kardeşim benim, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hem lootumu alacağım. Ondan sonra gelip burada. Öyle bir şey yok. Ver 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 ver. Ya yeter ya, bir oyun oynayayım. Bekleyin ya. Vallahi bir oyun oynayayım. Lan yeter, ok atma. Adam geldi. Abi bir durun, bir loot yapayım. Ya çocuk ok atma. Lan bok atma lan. Ok atıyor ya. Ok sana ok. Ne oluyor? Bu kim? Bir git yazacağım. Ya şu karşıdaki bak karışmasa.
Benim AVM'm, benim lootum nerede? Ben nerede öldüm? Hatırlamıyorum ki artık, nasıl geldiyse kafama. Ben nerede öldüm arkadaşlar? Beni kim vurdu? Ha, burada öldüm. UMP'li. Aa, beni vuran burada. Beni vuran kesin bu ha. Bak şu dibimdeki var ya o. Lan kalksam ölmem değil mi lan? Kalkmama gerek yokmuş. AVM'm nerede? Şu dibimdekini arkadaşlar UMP ile vuracağım. Ondan sonra silahımı alırım. Gel lan buraya. AVM'mi almışsınız. Şimdi sen neredesin? <laughs> Al. Ya. UMP ile vur. Al sana UMP. AVM'mi verin bana şimdi. AVM'm nerede? Çocuk da olabilir. Bakayım bir. O almış. Araba maraba geçer falan. 16 kilimiz var. Bir tane daha, pardon, 17 kilimiz var. Evet, 17 kilimiz var. Ya iyi alıştın ha. Öl bakayım sen. Ne oldu lan? Hop. Oy ya sen ne diyorsun ya? Silahların güzelliğine bak ya. Ya sen ne diyorsun ya? Aldın mı silah kardeşim? Ben alayım. Allah kör et. Allah. Adam geldi. Baygın. Eyvallah Ali'cim. Ver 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 ver. Arkadaşlar çok pis odaklandım. Ama sizde de ama yok ki ya. Sakin ol. Reis sakin ol. Niye panik yaptın o kadar? Atladım atladım bir şeyler yapıyor. Tamam. Uzaktakini alabilir miyiz diyeceğim de benim şey yoktu değil mi? Unuttum ben onu.
Ya bir atayım. Bu altta gibi duruyor. Altta değilmiş. Lan sen kimsin? Arkadan bir ses daha geldi bak. Ya evdeki çık artık ya. Lan orada varmış. Hadi bakayım. Ay korktum, ölüyordum. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. İçeri kadar gideyim. Heh. Ay. Neyse sakin, tamam. Ben sakin, merkez sakin olsun. Alma yerden bir şey. Arkam gelecek diyecektim, arkam yok. Ya gel yaklaş, ben de onu istiyorum zaten. Nereye çıktın ya? Bak. En soldan açılıyor. Ayo. Bomba atar diye korkuyor mu? Attı bile. Ağaca geçmiş. Atmayın lan. Oy lan var ya, takılmasa oraya çok güzel bombaydı da. Ne olur çarpmasın ya. Bir tane bombam çok iyi kullanmam lazım. Bu kutunun şeyin arkasına mı geçti? Tepem gelir. Ya çıktığın yere bir bak ya. <laughs> Gelin bakayım, gelin. Ben yine kötü yer aldım ya. Bak buraya alıyorum, sonra şu ev sıkıştırıyor beni.
Sen de bir gel. Tamam, mermimiz varmış. O onu vurmuyor değil mi? O benim kili çalmıyor değil mi? Seni alayım kardeşim. Buradayım burada. <laughs> Ya bir yine o meşhur evi almışlar. Şu aşağıdan mı? Ben evi alayım. Kaçla iki kuş. Çok güzel. Abi çatıdaki beni vurmasın ya. Ortaya girdi arkadaşlar bu. Diğer tarafa mı? Nereye gitti bombası? Kardeşim ölmedim ölmedim, yaşıyorum. Yani gel bakayım, öyle bir şey yok. Arkam geldi. Hayır. Vallahi aradan kaçtım. Ben bir şekilde kurtardım kendimi. Var mı smoke? Bunu vurabiliriz. Bunu alabilir miyim? Ne olur? Heh, çok güzel. Evet, selamünaleyküm. Kimse yok. Neredesin sen? Ya buraya. Al sen bu bomba. Oha. Lan daha nasıl patlasın o? Ya ne yapıyorsun altımda ya? Hemen bir bayıl. Ha, şimdi onu bitirmeyeceğim. Hatta biraz canını da eksilteyim. Geç geç. Aynen geçtin şu an. Aynen öyle. Ne güzel geçiyor kurban olduğum. Çok güzel, çok güzel çıktık buradan. Gayet iyi. Ama şu lootları bir alayım bence. Adamların killini alayım sonra çekiyorlar ya. Smash. Ver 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 vur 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 vur. Çok güzel. Tam lazım olan şeyleri aldık. Ya bomba almadık galiba oradan. Aynen öyle. Ama smoke'lar gelmemiş. Böyle bir çat diye uçayım ben buraya. Ortadakini de almadım. Ama hala zaten adam var. Bak. Aa, bunlar gelmiş yine karşıya inmişler.
Adam geldi. Abi beni bilmiyor. Kör oluyordu, maskalı ölüyordu. Bana sıkacaksın ha? Bak bakayım kim kime sıkıyor. Sıra bende kardeşim. Heh. Sıra bende demiştim. Var mı senin arkadaşın? Varsa şu bak şu an bitirsem mesela bir koşup bitirmeye çalışsam arkadaşı varsa da çıkarmayacak kendini. O yüzden biraz bekleyeceğim. Evet, arkadaşı yokmuş. Rakip gösterdim, arkadaşı yoktur. Buradan ses geliyordu. İki tane adam öldürmüş hain insan. Büyük ihtimalle buraya gitti ya. Bu tarafa doğru gitti. Neyse adam bulalım o zaman. Bulduk. Aha. Lan bu kadar hızlı dememiştim. Selamün aleyküm. <laughs> Ya Tahsin'e bak ya. Nereye gittiğimi görmedi büyük ihtimalle. Mouse'u çevirirken herhalde yerimi kaybetti. Hala beni arıyor. Şuradan tutamak alıp ondan sonra devam arkadaşlar. Evet, M24. Zaten kaskım 3 ya. Bir de M24 sıkıyor. Seni almam gerekiyor. Vural bütün herkesi dağıt, her yere dağıtmış. Bütün karalar oyunda. Her oyunda bir tane kara görüyorum. Kask yeleğim yok, o adamı da lootlayamam ya. Değil mi? Onu koşulmaz, o çok açık. Zaten o çok açık olduğu için öldü. Yani bize bir tane de araba lazım. Aa, ben bu yeleği almadım mı? Benim arkadaş ölüyor bu arada. <laughs> Beni vuran var ya, ölüyor. Niye bana şey gelmedi ki puan? Gelmesi gerekmiyor mu? F11 yapayım da arkadaşlar. Sandık geliyordu normalde meydan okuduğun kişi veya meydanını kabul ettiğin kişi ölünce. Bana gelmedi. Öldü galiba. Bayıldı ama. Bot. Bottum ya. Dönüp kask mı alsam ya? Bunun kaskı kaç? Bakayım bir. Boçuk nereye gidiyor?
Market hemen burada zaten ya, alırız. O market ne oldu? Çok güzel. Tamam, lootumuz iyi şu an. Şu ön tepeye koşsam yeterli. 4 kişi kaldı. Hadi win. Winner winner. Ward C. Aa, alan öldü. Güzel, son 2. Hadi. Ya beni sağdan mağdan vurma yine bak. Burada bir yerdeydin. O aracı almaya gideceğim. Yap o hareketi. Bunu da vursak son bir kalacak. Bu da buradan çıkarmama. Sol alttan da gidiyor olabilir. Aha, gördüm kardeşim seni. Pusu is coming. Bu araca koşacak. Eminim. <laughs> Ya beni arkalayacaksın. He. Senin arkadaşın da beni arkalayan. Al sana arkalama. Şimdi aynı kaderi yaşayabiliriz. Evet, şimdi gel bu adamı bul. Çık buraya. Ha, hayır. Heh. Ben bu adamı nasıl bulacağım ya? O da benim gibi pusuyor kesin. <laughs> Az önceki hareketimi yapacak. Şu aracı alırsam var ya. Bulurum o adamı ölmeden. Arkadaşlar adamı vurmak zor değil. Zor olan adamı bulmak. Gerçekten bak. Ağam var mı? Ağam nerede ağam? Aha! Ulan var ya. Güce bak. Bak bak nereye yattı. Bombayı ağzına attım bu arada. Yatıyor hala ya. Buraya atsam. Ya kardeşim benim. Yala. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifli olmuştur. 3 oyun bence güzel. Bol bol izlersiniz. Teşekkür ettim buraya kadar izlediğiniz için ve beğeniler için adamsınız. Ve tabii ki de güzel yorumlarınız için. Eksik olmayın. Bir sonraki videoda yani yarın saat 12:30'da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.